Bunu niye bezle tutmadım ki?
Yandın mı? Suyu tut, soğuk.
Ne içersin?
Soğuk.
Daha üzümü de var.
Yok.
İç iç. Renk olsun iç. Evet, sırlarına. Mesela isminin Azize olmamasına. Gerçi bu evde ortaya çıkacak sırların yanında bu hiçbir şey. Solaksın.
Hı hı. Solağım.
Bir şey daha öğrendim. Aslında seni tebrik etmek lazım. Ne yaparsam yapayım asla konuşmadın. İnadım inat.
Vazgeç o zaman. Hala zorluyorsun.
Yok, zorlamıyorum ki. Kendi haline bıraktım seni.
Hı hı. Bu eve hapsederek.
Hapis değilsin. Hatta yemekten sonra dışarı çıkarız. Gece buradan yıldızlar çok güzel gözükür. Tuhaf bir sessizliği vardır buralarda gecenin. Öyle ağaç dalları birbirine sürtünür. Yabani hayvanlar ulurlar.
Gulyabani ya da testereli bir katil de gelecek mi?
Katil kontenjanından sayılmadığıma sevindim.
Aslında huzurlu bir yer burası. Sahibini kıskandım.
Hikayesini bilseydin kıskanmazdın.
Anlat o zaman.
Ben senin hikayeni merak ediyorum. Nereye?
Bardak alacağım su için.
Ben getiririm.
Kendine gel Melek. Kendine gel. Teşekkürler.
Bak ne buldum. Eski alışkanlıklar.
Oyuncağı mı çikolatası mı? Ne? Hangisi?
Kardeşim var.
Nereden çıktı?
Çünkü hiçbir tek çocuk bunu sormaz. Çikolata da onundur, oyuncak da.
Kız mı erkek mi? Seni onunla mı tehdit ediyorlar?
Neye bakıyorsun?
Geçmişe. Dışarı çıkmak ister misin? Yıldızlara bakmak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.